المرسلين. والحمد لله رب العالمين. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Hazreti Ayşe validemiz Resulullah Efendimiz'i aleyhissalatu vesselam yürüyen Kur'an olarak tarif ediyor. Evet, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam sadece Kur'an-ı Kerim'in vahyine aracılık etmemiş, aynı zamanda onu bir fiil yaşayarak kendi benliğinde ve kendi ruhunda muşahhas hale getirerek geride bizler için rehber almamız gereken bir örnek bırakmıştır. Siyer-i Nebi Efendimizin hayatı olmasının yanı sıra bizler ve gelecek nesiller için bir referans kaynağıdır. Onun hayatı sadece ümmeti için değil, kendisinden sonra gelen tüm insanlık için de en güzel rehberdir. Sünnet ve siret olmadan İslam'ın yaşanması mümkün değildir. Bir Müslümanın sünnetle Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam örnek hayatıyla olan bağı ne kadar güçlü, ne kadar muhkem, ne kadar kavi ise diniyle olan bağı da o derece güçlüdür, sağlamdır. Bunun için Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam hayatının her safhasını, her aşamasını takip ve tatbik etmeliyiz. Gençliği, evliliği, aile reisliği, yaşlılığı, dostluğu, savaşçılığı, idareciliği, tüccarlığı, mücadeleleri, gazaları ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim hayatımızın her safhasının rehberidir.
Gençliği ihmal eden, gençlerine sırtını dönen, onların ruh ve gönül dünyalarının imarı için gerekli özeni göstermeyen bir milletin istikbali ve istiklali tehdit altında demektir. Bizler de Resul-i Kibriya Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde son on yedi yıldır gençlerimize büyük önem ve öncelik veriyoruz. Eğitimden iş hayatına, siyasetten devlet yönetimine kadar her alanda gençlerimizin önünü açmaya, onlara milli bir kimlik ve özgüven aşılamaya çalışıyoruz. En önemlisi de gençlerimizi tekrar medeniyet değerleriyle buluşturacak, onlara bu dünyadaki varlık gayelerini hatırlatacak projeler yürütüyoruz. Gezi olaylarıyla başlayan ve on beş Temmuz darbe teşebbüsüyle zirveye çıkan hadiseler bize bu konudaki en küçük bir ihmalin dahi ne büyük sorunlara, sıkıntı ve acılara yol açabileceğini göstermiştir. Bu ülkenin gençliğine yapılacak en büyük kötülük, onları hayat damarları olan medeniyet değerlerimizden koparmak olacaktır. Her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış Türkiye maalesef uzun yıllar böyle bir zihniyetin boyunduruğu altında kalmıştır. Allah Allah nidalarıyla vatanlaştırılan bir ülkenin camileri, minareleri tam on sekiz yıl boyunca ezan-ı Muhammediye hasret bırakılmıştır. Bakın şimdi yeniden bu hortlatılıyor. Yeniden bu gündeme getiriliyor. Asla başaramayacaksınız. Benim aziz milletim bir daha o günlere dönmeyecek. Bin yıldır milletimizi ayakta tutan değerler bizzat bu ülkenin yöneticileri tarafından gerilik emaresi olarak yaftalanarak hor, hakir görülmüştür. Asırlar boyunca İslam'ın sancaktarlığını yapmanın gururunu yaşayan bir milletin torunları öz yurdunda garip, öz yurdunda parya haline getirilmiştir. Bu ülke camilerin ahırlara çevrildiği, ihmalkarlıktan yıkıldığı, sırf birilerine şirin gözükmek için kapılarına kilit vurulduğu günler yaşamıştır. Bu millet ilim, irfan, hikmet sahibi alimlerine zulmedildiği, Kur'an eğitiminin dahi ancak gizli, saklı bir şekilde verilebildiği karanlık yıllara şahitlik etti.
İnsanların sakalından, kılık kıyafetinden dolayı takibata uğradığı dönemlerden geçtik. Kız çocuklarının başörtüleri sebebiyle üniversite kapılarından geri çevrildiği, üniversite kapılarında ikna odalarının kurulduğu utanç sahnelerine şahit olduk. Türkiye, üstadın ifadesiyle Allah ve ahlak demenin yasak olduğu, din adına ne varsa her şeyin yer altına itildiği günleri gördü. Bizim gençliğimiz ilericilik adına zifiri bir karanlığın, modernlik adına faşizmin, batılılaşma namına din ve millet düşmanlığının hüküm sürdüğü bir atmosferde geçti. Bunları yaşadık. Bu ülkenin gençleri sağcı solcu denilerek birbirine kırdırıldı. Yüreği vatan ve millet sevgisiyle dolu körpe fidanların umutları çalındı. yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde kendi çocuklarımızı ülkemizdeki üniversitelerde okutamamanın hüznünü bizzat yaşadık. Ben bunu bir baba olarak yaşadıysam bunun mücadelesini vermek benim asli görevimdir. Şu anda da bu mücadeleyi veriyorum. Ama Rabbime hamdolsun artık bunları aştık. Şimdi bu işi daha ileri taşımamız lazım. Göreve geldiğimiz andan itibaren de tüm enerjimizi ülkemizi bu kesif atmosferden kurtarmak için harcadık. on altı yıldır mesaimizin kahir ekseriyetini Türkiye'yi özgürleştirmek, medeniyet değerleriyle barıştırmak, yokların, yoksulların, yasakların ülkesi olmaktan çıkarmak yolunda kullandık. Hamdolsun şu anda koskoca Almanya'nın üniversitelerinde üç milyon genç okuyor. Ama bizim üniversitelerimizde şu anda sekiz milyon genç okuyor. Nitelik itibariyle eksiklerimiz yok mu? Var. Ama onu da beş on yıl içerisinde Allah'ın izniyle aşacağız. Onu da kazanacağız. Allah'a hamdolsun. Milletimizin desteği ve dayanışmasıyla bütün bu konularda çok önemli başarılara imza attık. Bugün on altı yıl öncesiyle karşılaştırdığımızda her açıdan daha özgür, daha ileri, daha müreffeh bir Türkiye'ye kavuştuğumuzu görüyoruz.
iki bin ikinin Türkiye'siyle iki bin on sekizin Türkiye'sini karşılaştırdığımızda yasaklardan ziyade özgürlüklerin konuşulduğu, teröre ve şiddete bulaşmadığı sürece her türlü fikrin serbestçe dillendirildiği bir iklimde böyle bir ülkede yaşıyoruz. İşte bugün beş tane millet bahçesi açtık. Onlarla birlikte millet kıraathaneleri açtık. Ve gerek millet bahçelerinde, gerek millet kıraathanelerinde oralarda derslerini çalışan, kitaplarını okuyan gençlerimizi gördüm.